Keyifli ve mücadele seviyesinin yukarıda olduğu bir maç bekliyoruz.
İlk hücum ev sahibi ekibin olacak. Kenan bir kez daha. Şimdi Egehan Arna. Egehan'dan üçlük geliyor. Güzel bir sekans Egehan Arna'dan. Son 8 saniye Hayes Hamilton perdesini kullandı. Furkan'ın üzerine gitti Hayes. Bir kez daha güzel bitirdi. Kenan şimdi Furkan'a harika bir asist. Furkan smacı vuruyor. Bir top kaybı. Pierre Jackson. Pierre Jackson gidiyor. Turnikeyle basketi atıyor Pierre Jackson. Filipovity. Egehan topu çalmayı başardı. Egehan Arna. Egehan Arna basketi atıyor sonrasında. Kenan Sipahi. İçeride bir ters eşleşme var. Yeniden Kenan. 3 sayılık isabet Kenan Sipahi'den.
Oo.
Harika gidiyor Hollis Jefferson. Smaçla bitirdi. Baktı orta mesafelerle olmuyor. Topu çemberin içine vurdu Hollis Jefferson. Ercan Osmani. İçeride yine bir ters eşleşme var. Oraya Hollis Jefferson'a smaçla bitirdi Hollis Jefferson. Mehmet Yağmur topu getiriyor. Şimdi Ercan. Hollis Jefferson içeride. Şafak son anda neredeyse onun topuna müdahale edecekti. Hollis Jefferson'dan Furkan'a harika çıkardı orada.
Müthiş pas.
Dengesini sağladı. Topu vurdu. İki kişinin arasından çıkıp asisti yaptı. Kenny Hayes. Hamilton. 3 sayılık atış Hamilton'dan. Kenan Filipovic karşısında Kenan içeri girdi. Kenan geri çekilerek atışında isabeti buluyor Kenan Sipahi. Pierre Jackson perdeyi kullandı. Kenny Hayes alçak posta 2 sayılık isabet. Kenny Hayes de geliyor. Egehan Arna şimdi topla beraber gidiyor. Egehan Arna. Egehan Arna. Egehan Arna smaçla bitiriyor Egehan Arna.
Oo.
Harika bir hücum siyah beyazlar adına. Egehan Arna bir kez daha. Josh Reeves içeri girdi. Pası Kerem smacı vuruyor. Şimdi Kerem topu yere vuruyor smaçla harika bitirdi genç oyuncu. Lawson. Yüzünü potaya döndü Derek Lawson. Pasını da verdi ve smacı vuruyor Kerem rahat bir şekilde Kerem Konan. Yağız Aksu. Lawson. Şimdi Kerem içeride. Fake'ine cevap alıp tersten harika bitirdi Kerem.
Çok rahat geçiyor rakibini Yağız Aksu. Rahat bir turnike Yağız'dan. Mertcan topu kaybediyor. Mertcan sol kol. Hızlı hücum. Hızlı hücum rahat bir şekilde bitirdi. Beşiktaş Icrypex. Yağız Aksu. 86-66 Beşiktaş Icrypex ikinci yarıdaki performansıyla rahat bir galibiyet alıyor.